Germek için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
Yok yok, biz, biz gelmeyiz.
Başta bunu söylemek istiyorum. Çünkü bakın arkadaşlar, geçen ay Ağustos ayında meclisimiz yoktu. Şikayetler de kısmen de olsa, ufak tefek de olsa bildirdik. Ama Ağustos ayında ve Temmuz, yaşadığımız Eylül ayında öyle büyük problemler ortaya çıktı ki, şimdi az önce T R T ile ilgili de bir maddemiz vardı. O da tabii biliyoruz, suyu da oradan getirdiniz. Ama su yönetiminin sağ olsun GASKİ yöneticilerimiz de buradalar. Ama maalesef ki hep billboardlarda ve vatandaşa Gaziantep'in elli yıllık su sorunu çözüldü diye naralar attınız, billboardlara yayınladınız, sosyal medyalarda paylaştınız. Maalesef ki öyle olmadı. Şu anda da birebir yaşadığımız sorunlarla yüz yüzeyiz. Bakın ben dün geçen hafta içerisinde bir cenaze vardı. Dımışkulu köyüne gittim. Orada vatandaş abdest alacak suyunu bulamadığını söyledi. Tabii şimdi ben buradan soruyorum. Yani su, suyun en çok lazım olduğu ay hangi aylardır? Temmuz, benim bildiğim Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'dür. Yazın. Eğer vatandaş buna ulaşamıyorsa demek ki o zaman burada bir sorun var. Burada bir problem var. Şimdi bakın arkadaşlar. Tabii ki şikayet çok dinledim. Dün de oradaydım, yine taziye gittim, yine dinledim. Aynı şekilde problem yine devam ediyor. Su faturalarının aşırı yüksek geldiğini ve sanki oradaki dönen saatin boşa döndüğünü ve ısrarla pahalı su faturası ödediğini ve orada problemin çözülmediğini. Su aksa diyor adam problemin çözülecek diyor. Ama su akmıyor diyor. Mesela orada yine lokal bir çözüm söylüyorum. Dımışkulu köyünün kendisini besleyen yıllardır bir su kaynağı var. Geçen ay buraya gelmişsiniz GASKİ olarak. Burası yüz metrekarelik bir alana boru döşenip deposuna su akacak, vatandaş suyunu kullanacak. Dün gözümüzün önünde ellerini ıplıkla yıkadı. Tanık şahit oldum. GASKİ geçen hafta oraya gitmiş, yüz metrelik yerin elli metresini eşmişler. Kepçe arızalandı diye orayı bırakmış ve vatandaş şu anda bırakmış ve vatandaş şu anda elli metre için orada susuz şekilde bekliyor Sayın GASKİ Genel Müdürüm. Sizi arabamla götürebilirim. Bakın vatandaş su, ikilik suyumuz boşa akıyor ama GASKİ gelip bunu bir şey bu depoya almadı diye şikayette bulunuyorlar. Dımışkulu köyü. İnanın o bölge bu yaz susuzluktan kırıldı. Hani siz elli yıllık su problemini çözmüştünüz. Demek ki çözememişsiniz ki o bölge kırılmaya devam ediyor. Şimdi az önce Kendi parti grubumuzda İslahiye İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Yıldırım Bey geldi. Orada da İslahiye ilgili bir problem söyledi. Tabii oradaki su faturalarının çok yüksek geldiğini, iki ayda bir okunduğunu ve kademeye geçtiğini, dolayısıyla kademeye geçtiğinde de fiyatların arttığı yönünde bir şikayet oldu. Şimdi birazdan da tabii ki ben bunu konuşurken orada İslahiye Büyükşehir Meclis Üyesi Mehmet Bey, burada Mehmet Başdemir Bey, o da size lokal olarak buradaki şikayetleri bildirecek. Ama şunu görüyorum, ısrarla bir daha söylüyorum. Gerçekten Sayın GASKİ Genel Müdürüm, bu yaz su ile ilgili çok büyük problemler, sorunlar ortaya çıktı. Bunu ya sahadaki arkadaşlarınız size anlatmıyor ya da siz buna çok eğilmiyorsunuz. Ben gözlerimle gördüm, hala da devam ediyor. Bu konu, bu sorunları ama elli yıllık su problemi bitmiş diye burada bir ortaya çıktı. Yani o zaman söylemeyin, deyin ki bir yıllık su problemi çözdük, seri Allah kerim deyin.
Yok yok, biz elli yılı çözdük. Sen, sen konuşmanı, sen konuşmanı bitir, cevap vereceğim.
Yani seri Allah kerim deyin. Ben lafı kesmeyeyim başkan. Şimdi demek ki başkan sizin buradaki su yönetiminizin ve söylediğiniz, vermiş olduğunuz vaatlerin hiçbir anlamı yok. Çünkü sorun devam ediyor. Bakın söylüyorum, elli metre GASKİ bir kanala işlemiş ya. Bu vatandaşın en doğal hakkı başkan, en doğal hakkı. Lütfen bu sorunları ertelemeyin. Çünkü susuzluk yaşam demek, su yaşam demek diyor. Bunu siz söyleyin, su yaşam demek ya. Ellerini ıtlıkla yıkıyorlar, satırlarla su getiriyorlar. Lütfen aile olarak bu uyarılarınızı dikkate alın, bu vatandaşın sorunu.